Şimdi servislerimizi yazmadan önce şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle buraya bir sağ tıklayalım. Add diyelim. Bir class oluşturalım diyeceğim de şöyle yapalım ya da direkt bir folder oluşturalım. Zaten sadece servis kullanacak bunu. Servis dedim. Servisin içerisine sağ tıklıyorum. Ya da buraya services diyelim. Services'e sağ tıkladık. Add class. Şuraya bir geri dönüş için bir response class'ı yazıyorum. Service response dedim buna. Şimdi service response'umuzu generic olarak ayarlıyorum. Tabi burayı büyük de yazdık. Geldim. Public boolean is error diyorum. Public list of string dedim. Buraya da errors dedik. Ve getter setter yazdık. Tabi burayı ilk etapta şöyle yapalım. New list of string de diyelim. Sonra buraya gelip public generic t türünde data dedim ve get set dedim. Şimdi buraya da bir fonksiyon yazıyorum. Public void add errors ya da add error diyelim. String bize ne dönsün? Error message dönsün. Burada fonksiyonumuzu açtık. Is error diyorum, yukarıdan gelen true olsun. Errors'ımız içinde, errors listemiz içinde add diyorum. Şurada fonksiyondan gelen error message'ın eklemesini yapıyorum arkadaşlar. Bir sonraki video servislerimizi yazmayla devam edelim. Zaten şuradaki yapıyı da eğer anlamadıysanız bir anlatayım. Şimdi biz burada generic bir class oluşturduk. Bu class'ımız herhangi bir tipi kabul edebilen bir class. Integer, boolean, string, bizim oluşturduğumuz referanslı class'lar hepsini bu T tutabiliyor. Biz bu service response ile geri dönüş değeri vereceğiz ki bizim servis içerisinde yazdığımız ekstra error'lar olsun ya da işte frontend tarafı olur ya da farklı bir noktada boolean bir değerle bir business logic yapmamız gerekir. Bunların geri dönüşünü sağlayalım ki işimiz daha da rahatlasın, kolaylaşsın. Aslında amacımız service response için budur. Bir sonraki video kategori servisimizi yazmayla devam ederiz. Zaten repository pattern'e de uygun bir şekilde geliştirmemizi yapacağız.